Vallahi ben şöyle söyleyeyim. Türkiye genelinde benim gitmediğim otel yoktur. 5 yıldızından tut en alt tabakaya kadar. Ama şu anda burası yeni açıldı. Bize normalde Malatya'da bizim kendi evlerimiz var. Köylerimizde olsun şeylerimizde evlerimiz var. Biz orada kalmak istemedik. Dediler ki böyle böyle bir yer açılıyor. Arada bizim belediye başkanımız veya bir başka belediye başkanı arasına yani beraber yan yana getirdik. Bizi buraya davet ettiler. Ha, burası yeni açıldı. Yeni açıldığı halden bile hani şöyle güzel bir otel. Yer olarak, affedersin duruş olarak, gösteriş olarak ben hoşuma gitti, çok hoşuma gitti. Güzel bir otel. Ben şöyle söylüyorum, ben İstanbul'daki bizim insan, bizim Malatyalı olarak söylüyorum, bir Malatyalı olarak. Eğer Malatya'dan İstanbul'a gelip otelde motelde kalmak isterlerse buradaki oteli tavsiye ederim. Gelsin görsünler, ondan sonra kararını versinler.
Ben çok beğendim. Hani böyle sanki tatil köyü havasında. Malatya birazcık daha kurak olmasına rağmen burası böyle deniz kenarıymış gibi. O esintide hissettiğim için kendimi daha rahat hissettim. Odaları falan her şey gayet çok temizdi. Çok memnun kaldık burayla ilgili. Ben çok beğendim.
Daha önce geldiniz mi buraya hiç yoksa ilk gelişiniz mi?
Evet, buraya ilk defa geliyorum. Bu senenin yorgunluğunu atmak için tercih edilebilecek güzel yerlerden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü sene içerisinde çok fazla yoruluyoruz. Burada da kafamızı dağıtabileceğimizi düşünüyorum. Sessiz, sakin, konforu da ayrıca çok iyi. O yüzden bana iyi geldiğini düşünüyorum.
Bir haftadır yaklaşık buradayız. Harika bir ortam, tam bir aile ortamı. Sabahları o şifalı suya gidiyoruz, onu içiyoruz. Gencimiz, yaşlımız hep birlikte. Harika. Zaten doğası çok güzel. Ben 35 yıl önce buraya gelmiştim. Hiçbir şey yoktu burada. Şu anda cennet gibi bir yerdeyim. Yani harika bir ortamdayız. Her gün sabah suyundan içiyoruz. Akşam yine yürüyüşlerimizi yapıyoruz. Sularından içiyoruz. Tabii her şey çok güzel. Havuzları, her şey çok güzel.
Güzel. Şimdi havuza giriyorum. Güzel oluyor yani. Öyle. Dinleniyorum. Öyle uyuyorum. Şifalı sudan içiyorum. Ben yine de sağlıklı böyle öğreniyorum onun şeylerini, sağlıklı olan şeylerini. Öyle. Arkadaşlarımı alıp mesela bir daha buraya gelmek istiyorum yani.